Şimdi abi yeni koyunculuğa başlayan insanlara, peki yılların tecrübesi var sende veya koyun keçiciliğe başlayacak insanlara ne tür tavsiyelerde bulunursun?
Ya koyunculuk e, bölge bölge e, yapılabilecek bir iş. Mesela Marmara bölgesinde bakılacak koyunla Konya bölgesinde bakılacak koyun farklı. Önce koyun e, bölgeye göre seçecek koyun ırkı çok önemli. Bu çok net.
Evet.
E, bir, koyun ırkını belirlediniz. Ben Marmara, e, Kuzey Ege, Batı Karadeniz bölgesinde Karacabey Merinosu ve kırmızı kıvırcık ırklarının tercih edilmesini tavsiye ederim.
Kıvırcık. Evet.
Atadan dededen bir koyuncu olarak. Ee, ırk belirlendikten sonra hayvanların aşıları muhakkak yapılması gerekiyor. Daha önce koyuncu birlik, koyun birliklerinin e, danışman veterinerleri vardı. Onlar gelir giderdi. İyi bir uygulamaydı. Bugünlerde birlikler de biraz biraz üstlerindeki eli toprağını atmaya başladılar. Ee, yani vazifesi olan görevlere eğilmeye başladılar. İnşallah işte pazarlama konusunda, e, takip konusunda inşallah daha iyi takiple koyunculuğun üretimine katkıları olur diye düşünüyorum.
Bir de meraya dikkat etmeler lazım.
Mera tabii, yani koyunculuk yapacak insanın bir kere merası şart. Mera lazım. Yani biz bizler, ben şahsım için konuşuyorum, meralarımız dar. Yani biz de o yüzden hayvan sayısını her geçen gün azaltıyoruz. E, merası iyi olan bir koy, köyde koyunculuk bana göre yapılabilecek en iyi iş. Tarımdan anlıyor.
Peki bu iş çobanla olursa nasıl olur? Çobanla olmasa nasıl olur? Onlarla hakkındaki fikirlerin neler?
Ya çobanla olursa koyun sayısı yüz elliden aşağı olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani net. Ee, çobanın bildik, tanıdık, ee, bir işten anlayan, bu işi seven birisi olması lazım.
İşten anlayan birisi o.
Ee, anne kucağındaki çocuğa gösterilen şefkati koyuna göstermek gerekiyor. Bu açık ve net. Ee, aşılama takvimini koyunculuk yapacak kişinin kaçırmaması gerekiyor. Türkiye şartlarında bu olmazsa olmaz.
Evet.
Çünkü tabii tabii.
Onlar tabii il il değişiyor yalnız. Yani her ilin kendi takvimi değişiyor.
Tabii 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 kendi dönemine göre tabii. Ee,
Bunlara dikkat etmesi gerekiyor.
bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Ee, biraz kendi sürüsünden her yıl yüz koyunda yirmi tane damızlık dişi kuzu bırakması gerekiyor bu üreticinin.
Evet. beş yılda kendini yenilesin diye sürü.
Hem sürü kendini yenileyecek hem de ekonomik değerini sürü kaybetmeyecek. Koyun yaşlanmayacak. Ee, aynı o, o iklimde, o şartlarda o çiftliğe adapte olacak.
Adapte olun.
Ee, kendinden damızlık hayvanı kendinden bırakması gerekiyor. Ama yeni yeni başlayanlar için tekrar diyorum, yani ırkı iyi seçmesi gerekiyor.
Benim tavsiye edeceğim şeyler bunlar.
Damızlık koç seçerken neye dikkat edersin abi sen?
Ya şimdi ben kendi bölgem için açık söyleyeyim, ben e, Mernos kırması, e, Karacabey Mernos'u koç alırım. En çabuk ete getiren.
Biraz da boynuzlu kurbanlık falan yaptı.
Ya kurbanlık için tabii kara gözlü <laughs> olmasını isterim ben koçun.
Evet.
O ayrı bir şey ama e, koç ikiz eşi olursa bizim öğrendiğimiz bu. Her zaman dölü de ikiz olur.
Evet. Yani e, çiftleştiği koyun değil de o koçtan doğan kızlar ikiz yapma şansı yüksek olur. Öyle doğru anlatalım da.
Evet, evet. Ve e, sürü içinde yetişen koçlardan koç bırakalım. Kuzulardan koç bırakalım. Niye dersen merada gezmiş, meranın e, şeyini bilen, besle, besle, beslenmesini meradan öğrenen hayvanlar. Şimdi koç alıyorlar. Hiç dışarıyasını görmemiş, merayı hiç görmemiş koç alıyorlar. Sürüye katıyorlar. Hayvan doğru düzgün otlamasını bilmiyor.
Ama şeyden, haradan falan alınan koçlar hep çayırdan geliyor. Onlar biliyor.
İşte onlar önemli işte. İşte diyorum ya, yani sürüde otlamasını, merayı bilen.
Onlar, hatta onlar da yem yemeyi bilmiyor.
İşte <laughs> bilmesin o hayvan yem yemeyi öğrenir.
Evet arkadaşlar, yani Karacabey arasından biz de çok e, koçlu kuzu alıyoruz.
<laughs>
E, çok zayıf, çok tipsiz diye beğenmeyenler oluyor bizde de çok ama çok güzel yavrular oluyor.
Harika, harika dölleri oluyor ama.
Çünkü neden? Genetik önemli olan e, hayvanın fiziksel yapısı o kadar şey. Fiziksel yapıda peki nelere dikkat edersin? Yani e, takımlar şöyle olsun, işte beli böyle olsun. E, nelere dikkat edersin?
Fiziksel yapı, hayvanın tüyü zaten ırkını belli ediyor.
Evet.
Ben tüyüne bakarım hayvanın. Fiziksel yapıda tam kıvırcık, yarı kıvırcık, onlara bakarım. Ona göre belirlerim. Anneni iyi kötü sürümüzdendir annesi hayvanın. Annenin gelişimini biliyoruz. Annenin süt oranını biliyoruz. Ona göre seçiyoruz koçumuzu yani.
Peki Mehmet Bey, e, Sayın Muhtarım. Şimdi geçmiş yıllar, yani iki binli yılları gördün, doksan beşleri gördün, az çok yani babanın yanında da bu hayvancılığı yapıyordun. Yani bu hayvancılığın böyle gerçekten çok para kazandırdığı, böyle aklında kalan yıllar var mı? Hangi yıllardır? Nasıl zamanlardı? Mesela böyle hikayeleri kahveye oturduk mu çok anlatırlar. Ya der ben doksan altıda bir para kazandım. Yani biraz bunları da ben duymak istiyorum. Böyle yetiştiricilerle muhabbet ederken.
Yani şimdi mesela bizim köyümüz hayvancılıkla beraber tütüncülüğü e, yapmış bir köy.
Evet.
Müthiş tütün çıkartıyordu. Belki de Marmara bölgesinde en fazla nüfusa göre tütün çıkartan bir köyde.
Evlerin kenarına asarlardı, böyle kuruturlardı.
Evet. Evet, sırlıklarımız vardı. Mesela tütün meselesinde dedelerimiz, babalarımız derdi ki yetmiş dört yetmiş altı arası Ecevit hükümetlerinde müthiş bir para aldık.
Am ambargo uygulandı çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'ndan dolayı.
Unutamayız. <laughs> Unutamayız tütün fiyatlarını diye.
Evet.
Ve traktör modellerimiz, hem yapım modellerimiz o yıllar. Koyunculukta da benim çağımda derseniz e, Yine D S P M H P koalisyonunda ithalat kapatıldı.
Evet.
Kaçak hayvan girişi ülkeye çok şekil şekilde tutuldu. O yıl hiç unutmuyorum.
Sıkı tuttular.
Sıkı tuttular. Dışarıdan ne olduğu belirsiz etler gelmedi ülkeye. O zaman o yıl çok iyiydi. Hiç unutamam. doksan
iki binli yıllardaydı.
doksan dokuz iki bin yıllar arasında.
Evet. Yani ithalat e, noktasında yapılan ciddi hatalar hep var. Özellikle karkas et ithalatı. E, bir de kalitesiz hayvan ithalatı maalesef. Demin de seninle sohbet ederken ithal bazı ırklardan bahsettin. E, dedin ki mesela yüz tane Romanova niye almıyorsun abi yani? beş tane yavru diyor.
<laughs> Ya herhalde ya biz koyunsuz yapamayız.
beş tane kuzu.
Koyun görmeden yaşayamayız ama herhalde dünyada bir Romanov bir ben kalırsam <laughs> kapıma Romanov'u sokmam.
Neden böyle düşünüyorsun yani? Ne?
Ya benim elime Romanov birkaç tane bir arkadaştan geçti.
Merak ettim belki de neymiş bu diye.
İç, iç, evet, yani iç Türkiye şartlarına uymayan, Türkiye'nin iklimiyle bağdaşmayan bir hayvan. Ee, işte üç yüz doğuruyor, beş yüz doğuruyor diyor. Ya doğursan olacak, yaşam şeyi çok düşük.
Yani anladım. Yaşama gücü düşük.
Yaşama gücü düşük hayvanların.
İki meme var bir de dört kuzu nasıl yapacaksın yani burada bir...
Ya ya hiç akla mantığa uymayacak. Onlar, biz öyle deriz, kurt masalı. Yani bu böyle böyleymiş falan anlatılan şeyler. Koyunculuk yapacak insanlar Türkiye şartlarına, Türkiye iklimlerine uyan, bölgelerinin iklimlerine uyan hayvanlardan vazgeçmesin.
Bazı ithalatlar yalnız bazı e, ırkların özellikle koçluk olarak kullanılmasını ben tavsiye ediyorum.
Gelişiminde evet.
Mesela Ile de France'ın çünkü Merinos'un bir türevi.
Evet evet. Merinos evet evet.
Merinos'tan güzel tutuyor. E, daha hızlı büyüyen kuzular elde ediliyor.
Yani bizim ülkenin şartlarına uygun bir hayvan. İle France diyoruz biz de.
Evet.
Ben genelde damızlık hayvan alacağım zamanlar Gönen bölgesinden alıyorum. Damızlık koyunlarımın birçoğu Gönen bölgesinden alınmıştır zamanla sürüyü değiştirmek gerektiğini.
Oralarda da kullanıyorlar yani.
Tabii oralarda görüyoruz. E, dört ayda kırk kırk beş kilo karkas şey canlı ağırlığa ulaşıyor.
Tabii.
E, bu tabii süre kısaldıkça gelişim süresi hayvanın kalitesi de ortaya çıkıyor. E, harcadığım para e, evet aynen öyle.
Harcadığın para da daha az oluyor. Aynı yemden daha çok elde etmiş oluyorsun.
Bir de e, şu pandemi sürecinde ben bir şey fark ettim. Şimdi ben de dediğiniz gibi şu muhtarlık var. Ticari bir arabam var. Ufak tefek atadan babadan kalma kiralarımız var.
Tarlalar var, icarlar var.
Evet, tarlalarımız var. Başka işler de yapıyoruz. Arkadaş pandemi sürecinde şu mübarek hayvanın kalite değerini anladım yani.
Ha sen, ha, evet.
Tek yani tek garanti gelir koyun.
<laughs>
Dedelerimiz derdi buğdayla koyun gerisi oyun. Bunu gençlerimize bir tavsiye olsun.
Yani öbür işler, öbür kazançlar, evet.
Evet. Tasfiye oldu arkadaş yani kiralık dairelerimiz boş kaldı. Minibüsümüz hiç para minibüsümüz hiç para getirmiyor. Ne bileyim Öğrenci yurdu alan arkadaşlarımız var Görük'te de bomboş kaldı.
Evet.
E, lokantaları görüyoruz şey ama koyun maşallah bizi yanıltmadı. E, ekonomimizin canlı kalmasını sağladı.
Cebimiz yine biraz para gördü diyorsun. Pazarlamada bir pek bir sıkıntın yok o zaman senin.
E, pazarlama işte o ithalat dönemlerinde pazarlamada sıkıntı var. Hmm. Şöyle bir şey, ithalat dönemlerinde gerçekten üç beş tane e, tüccarın eline kalıyorsun ama ithalat olmadığı dönemlerde tüccarlar kapımızda yatıyor artık.
Evet.
Niye? Hayvan sayısı azaldı nüfusa göre ülkede. E, o yüzden e, eski atalarımızın, dedelerimizin çektiği o pazarlama sıkıntısı yok artık. Onda rahatız. Bizim şu anda en büyük sıkıntımız yem maliyetleri ve bu ne olduğu belirsiz hastalıklar. Bizim başka şeyimiz yok.
Aslında ne olduğu belirsiz hastalıklardan ziyade e, şimdi biraz hayvan sayısı azalınca daha çok dikkat etmeye başladınız. Yani adamda eskiden beş yüz koyun vardı. E, elli koyun atsa çok umurunda değildi. Ama şimdi adamda elli koyun var, on koyun olsa adam aya çıkıyor. Niye? E, bir, bir problem yani daha az hayvandan daha fazla gelir elde etmeye çalışıyoruz. Bir de ikizliği arttırmak için işte bir şeyler yapıyoruz. Yani bu hayvandan daha fazla bir verim elde etmeye çalışıyoruz. Onların da etkisi var. Bir de e, istikrar hep söylüyoruz arkadaşlar. Yani ülkemizde özellikle e, istikrarsızlığın en çok etkilendiği sektör hayvancılık sektörü. Tarım ve hayvancılık sektörü. Neden? Ee, yani bu işe gireceksin, bir önünü görmek istersin. Yani bu damızı aldıysan bir beş seneyi görmen lazım. Bu sene damızlık alırsın. Ee, bir bakarsın birisi e, ithalat lobisine çalışıverir. Oradan ithalat izni açılıverir. Her taraf damızlık olur veya karkaset olur. Al başına belayı. Senin kafanda yaptığın planların hepsi alt üst olur. Bu e, istikrarsızlıklarla da çok kaybettik. Yani biz geçtiğimiz senelerde e, daha önceleri de yani bu e, son otuz yılın kırk yılın belki de e, her iki üç senesinde bir krizlerle bu e, özellikle yem fiyatlarındaki fahiş artışlar, işte et fiyatındaki, süt fiyatındaki
Yem ithalatları, et ithalatları bizi yıktı yani.
protein de özellikle yem e, imalatında protein de dışa bağımlıyız. Yani biz geçen programda da Ahmet Soylu hocamla bunu konuştuk.
Dışa bağımlı.
Özellikle soya üretiminde mutlaka ülkemizde daha e, yüksek üretim yapmamız lazım. Ve e, ülkemizde kendi yemimizi kendimiz üretmemiz lazım. Bu yönde şeyimiz var yani. Sen görüyor musun abi hayvan yulaf falan veriyorsun.
Yulaf da veriyorum, evet.
E bunları kendin mi üretiyorsun?
Evet, kendimiz üretiyoruz.
Kendi tarlalarda üretiyorsun.
Ya zaten e, koyunculuk veya hayvancılık yapacağım diyen kaba yemini, e, şeyinin bir kısmını kendi üretmek zorunda.
Kaba yemi kendin.
Aksi takdirde şey elde edemez.
Şimdi ben geldiğim yerde ille bir hata alırım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurayı görüyor musunuz? Bak şu açtığımdaki aç, çıkan tozu görüyor musunuz? Bu aflatoksin, aflatoksin dediğimiz nokta bu işte bakın. Şimdi bunlar Şu anda duyduğumuz toprak kokusu. Özellikle toprak kaynaklı. Bu biçilirken abi oradan makina Nilüfer ilçesinin görük rutubetli yeri kaldırmış.
Kürek yerden kaldırmış şey.
Şurayı şimdi hayvan normalde zorda kalsa yemez. Bak yerde de var topaklar.
Yemiyor zaten onları atıyor.
Ee, abi buraları yemez hayvan ama hayvan bak şu attığım yerdekiler şey mesela. Bunlara normalde zorda kalsa hayvan yemez ama biz bunu diyelim ki karma makinesinde kardık. Bunları kıydık. Bunlar karma makinesinde silajın nemiyle beraber tuttu, öbürüne bulaştı.
Atadan dededen beri
Aflatoksin dediğimiz olay bizim endotoksinler. Ee, özellikle bağırsak çeperinden emilip hayvanda e, özellikle Ocak ayında, Aralık ayında çok başımıza geliyor. Neden? Bu kuru, kuru kaba yemin en çok verildiği aylar bunlar. Bunların içinden o aflatoksini hayvan aldığı zaman başlıyor ıkınmaya. Bazen atık yapıyor. Bazen ee, hayvanın arkası çıkıyor. Ee, rahim dışarı çıkıyor. Gebeyken rahimi çıkıyor. Bu tür problemler. Şimdi diyeceksin ki bu olmaması için ne yapmamız lazım hocam? Bunları dikkatlice ayıklayacaksınız. Özellikle karma makinesi olan işletmeler bunları fazlaca hayvanlarına yedirmeyecek. Şu gördüğünüz küflü yeri görüyor musunuz? Şimdi gözle görülebilen bir yeşillik yok. Kuru ama bu hayvan bu ilk kurutulurken birazcık nemli bağlanmış. Ha güzel tarafı da şu. Mesela yulafın en güzel yeri şurası, görüyor musunuz? Harika. Bunu hayvan e, kısa sürede ediyorum. Şimdi Kavala'dan gelirken mesela getirdikleri koyunlar dedenle falan.
Tüketir. Başaklarını yerler tabii.
Şimdi ben sana buraya gelmişken de yulaftan biraz bahsedeyim. Bu yulaf özellikle halaf dediğimiz başakları yeşilken, sütlüyken biçilirse e, sen bunları biraz kurutmuşsun. Biraz daha erken biçersen.
Şimdi bizim burada bu bölgeler
Tabii bunun yalnız şöyle bir şey var. Tabii zamanı uymamıştır. Sen ondan yapmışsındır. Yani bunu biçeceğin zaman
Mamak keçisi dediğimiz keçi
En zor, tarımdaki en zor iş bu.
bunun
cinsiydi
Otu, otu
zamanlaması.
onlar ama benim sürümde
yağıştan
Ya bu şimdi senin suçun değil. Bu neden biliyor musun? Tam bunu biçeceğin zaman sen büyük ihtimalle o bizim yağmurların yoğun olduğu bir aya denk gelmiştir. E, biçmişsindir, tarlada kalmıştır. Bunu biraz daha sütlüyken biçerseniz en güzel işkembe gelişiminin sağlandığı e, yulafın daha sütlüyken, yani tanesi daha sütlüyken biçilirse yulaf otu, işkembe gelişiminde en ideal şey o. Özellikle kuzu büyütmede, e, süt kuzusunu
şu anda dört
Bize yonca veriyoruz.
büyütmede.
tarafımız site
Yonca'da şöyle sıkıntılar var. Ee, biraz tuzlu gibidir böyle. Hayvana çok su içirir.
Ee,
Ee, aslında proteince yüksektir ama işkembe gelişiminde bu biraz daha iyice. Daha güzel olmakta. Ben de bunu e, muhacir köyleri özellikle halaf der buna. E, bu halafı çok verirler. Ben de onlardan öğrendim. Şimdi benim memleketimde kalkıp da biz yulaf vermiyorduk.
Şimdi kalkıyor. Kalkıyor projesi yaptık beş yıl.
E, projesi varmış.
Ee, ama et verimi arttığı için artık Türkiye'de maalesef koyunculukta en büyük gelir et verimi oldu. Yani eskisi gibi, evet, eskisi gibi yününden ve sütünden istediğimiz geliri elde edemediğimiz için etçil ırklara dönüyoruz.
Evet, kasaplık kuzu elde etme. Evet. Nasıl sence?
Biraz bölge ırkı Mernos, Karacabey Mernos'uyla kırma yaptık hayvanlarımızı.
Çünkü e, o çayır dediğimiz bir.
O yeşilken de ee, bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Her sene biraz da koç katarak çevirdin.
Evet.
Nasıl peki? Şu anda yani kazancından memnun musun bu işi yaptığın için? Ee, yani çok şikayet eden var yem fiyatlarının arttığı için.
Evet, karamba.
Garamba.
Ee, yani sen de yolda gelirken bana dedin ki yani ben de dayanağım yok yanımda.
Karamba. Kara aslında bizim eski çayır dediğimiz şeyin bir akrabası.
Yardımcım yok, ben de artık bıkmaya başladım dedin. Nasıl olacak bu işin geleceği?
Kara bu iş,
Kara çimen.
Biraz daha şeyi e, melezlenmiş gibi böyle daha değişik bir cinsi gibi.
bu iş bir kere gönül işi. Melezlenmiş. Bu mübarek hayvanı,
İyi bir verim alıyorlar. Ben de tavsiye ediyorum yani şimdi az merası olan. Yalnız onda böyle çok otlarsa belli bir zaman sonra tekrar oraya girmek istemeyebilir koyun. Yani kendi çiğnediği yeri e, sürekli çiğnediği yeri pek yayılmak istemez koyun kısa şeylerde. Bugün e, arkadaşlar Nilüfer'in e, Görükle köyünün arka tarafında yeni mahalle olmuş. Kurtuluş Mahallesi'nin muhtarı Mehmet e, kardeşimle beraberiz. A- aynı zamanda yaşıt sayılırız. Yani aynı yaşlarda doğmuşuz.
evet, belli dönemlerde gerçekten iyi paralar yapıyor.
Aynı dönemlerde e, doğmuşuz. E, Türkiye'nin geçtiği bütün şeyleri beraber yaşamışız. Yani çocukluğumuz filan da e, biz de böyle birçok e, hayvanların içinde büyüdük. E, senin bahsettiğin birçok şeyden ben de şahidim. Ben de yaşadım. O dediğin mesela e, hükümet dönemlerini ben de az çok biliyorum. Ee, inşallah daha iyi olur. Yani ülkemiz özellikle hayvancılıkta çok daha iyi yerlere inşallah gider. Arkadaşlar Doktor Koyuncu programının e, bu bölümünü burada bitiriyorum. E, güzel, keyifli bir sohbet oldu. E, gerçekten e, her insanla, her yetiştiriciyle ayrı ve güzel konulardan e, bahsediyoruz. E, kimi zaman belki kapalı alanda çekiyoruz. Çok hoşumuza gitmiyor. Kimi zaman böyle çok süslü süslü koyunlar çekiyoruz ama asıl e, konunun e, mutfağında olan insanlarla, mesela bugün Mehmet kardeşim kurbanlık işi yapıyor, nasıl yapıyor, nasıl para kazanıyor, onlardan bahsetti bize. Bence yine faydalı oldu. Yani yulaftaki küfü gösterdik. Yani her programda elimizden geldiğince gördüğümüz, bildiğimiz şeyleri size aktarmaya çalışıyoruz. E, takipte kalın. Özellikle e, sosyal medyadan e, bana e, sorularınızı yönlendirin. Ben onları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Agro T V Doktor Koyuncu programının bu bölümünü burada bitiriyorum. Görüşmek üzere bir dahaki programda. E, üretmek, e, üretmek, üretmek diyorum. Görüşmek üzere.